Herkese merhabalar değerli izleyenlerim. Burası Aydın Umurlu Mahallesi değerli arkadaşlar. Öncelikle herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Burada tanıtmış olduğum 12 dönüm bir arsamız mevcut. Bu arsamız satılıktır değerli izleyenlerim. Yurt içi, yurt dışı bütün yatırımcılarımıza tavsiye edebildiğim bir yer. Hisse asla yok. İpotek hiç yok. Tapu anında ödeme yapıp bu arsanın sahibi olabilirsiniz değerli izleyenlerim. 12 dönüm net düzlük bir alan, mahalle içerisinde, mahallenin tam ortasında. Evet değerli izleyenlerim, hep birlikte çevremizi görüyoruz. Mahalle içerisinde asla kıyıda kenarda bir yer değil. Hatta kameramı şöyle büyütüp net olarak sizlere göstermeye çalışayım. Evet, bu ekili olan arsamız 12 dönüm. Fiyatı değerli izleyenlerim, fiyatını söyleyeceğim sizlere. Çevremizi önce hep birlikte görelim ve izleyelim değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz konum olarak Aydın merkeze 5 dakika mesafe, Kuşadası'na 45 dakika bir mesafe, Umurlu Mahallesi Aydın'dan arası 5 dakika olduğunu net olarak söylüyorum. Evet, sağlık kuruluşları, bankalar, kamu kurumları olsun benzeri yerlerimiz mevcut burada. Umurlu Mahallesi 22 bin nüfustan oluşan bir yer. Pazarı, affedersin, AVM'leri, her şeysi mevcut. Güzel bir yeşil yaşam alanı olan bir yer burası arkadaşlar. Buraya ciddi bir müşteri olup da almanızı, sahip olmanızı bir Aydınlı olarak tavsiye ederim. Umurlu Mahallesi'ni bilmeyen arkadaşlar söyleyeyim. Umurlu Mahallesi nerede? Umurlu Mahallesi Aydın Denizli yolu. Yani Aydın Denizli yolu derken doğuya, Ankara'ya bağlayan mahalledir. Evet, bu göstermiş olduğum 9 katlı karşılıklı binanın önünden Ankara Denizli'ye doğuya bağlayan bir yol. Yol mesafesine bulunduğumuz konum 400 metre mesafede bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, bu Ankara yoluna, Denizli yoluna, Aydın'a bağlayan 400 metre mesafede bir arsamız. Fiyatı değerli izleyenlerim 9 milyon. Evet, 9 milyon. Ciddi müşterilerimiz bize ulaşsın. Sizlere yardımcı oluruz her türlü konuda. Tekrar söylüyorum değerli izleyenlerim, arsamızda ipotek, hisse, benzeri hiçbir şey yoktur. Tertemiz tapu olarak alabilirsiniz. Evet.
İçerisinde elektriğimiz mevcut. Suyu mevcut. Belediyenin ve ASKİ'nin vermiş olduğu abonelikler, Aydem'in vermiş olduğu elektrik abonelikleri. Evet, sahip olmak isteyen ciddi müşterilerimizi bekleyebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, arsamız burası, bu alan. Değerlendirmek isteyen müşterilerimize bunu güzel bir yer almanızı, yatırım yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Evet. Bizi izlemeye devam edin. Kıyı Ege'de, Aydın'da ne var ne yok sizleri her zaman yardımcı olmaya çalıştım. Yine de yardımcı olmaya devam edeceğim değerli arkadaşlar. Evet. Çevremizi gördük. Mahalle içerisinde olduğunu gördük.
Ceviz ağaçları.
Evet, içerisinde ceviz ağaçları, bazen görmüş olduğumuz gibi meyve ağaçları da mevcut. İçerisini ev yapabilirsiniz, parselleyip kat karşılığı verebilirsiniz, yatırım olarak alabilirsiniz. Güzel bir yer, fiyatı da uygun. 12 dönüm 9 milyon değerli arkadaşlar. Evet. Evet değerli izleyenler, bizi takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bizi yurt içinden, yurt dışından 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Aydın Umurlu Mahallesi'nden herkese hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.